Ya sinirden ziyade niye yaparlar bilmiyorum. Oynar ya. Gus oynar. Bizim Clint de güzelmiş ha. Bakalım.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Belki ben bu el bir şey yapamam. Milleti övüyoruz ama.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
<laughs> Oyun sesi falan şuradan biraz kısalım.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Gelecek gelecek. Sıla gelecek. Hemen. Ne yapıyorsun lan sen önde? Ne yapıyorsun sen önde?
İlk kan.
Ne yapıyor bu önde? <laughs> Bu ne yapıyor? Ya ne yapıyorum ben? <laughs> Aman ya Rabbim.
Toplan.
Julian çık.
Geri çekil.
Aldın onu, aldın onu.
Düşman katledildi.
Bunu da aldın.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Julian çok iyi ya şu an. Yani Julian çok bozuk hero'ların başında geliyor ya. Şimdi şuradan YV'ye değil de bir Hanabi'ye gidelim. Aynen öyle. O skill'ler bir tuttu mu zaten direkt üst seviye oluyor ya. Ha, Turtle var. Clint geri çık kanka.
Geri çekil. Düşman kayıp.
4 level olmadım ama. Şu YV'yi bir tur daha kestirmek <laughs> istiyorum diyeceğim de çık.
Geri çekil.
Random kanca attım bilerek. Valla senin <laughs> eve doğru fırlatıyorum <laughs> kancaları ama inşallah denk gelir.
Toplan. Tamam.
Kanka 4 level değilim ama.
Düşman katledildi.
Yeni kestik güzel. Alpa arkadan ulti attı. Onu da aldım. Saldır.
Kaplumbağayı katletti.
Saldır Julian buraya. İkisini de aldım. Bıraktım.
Katli. Düşman katledildi. 2'de 2.
Yin gelecek. Toplan toplan.
Tamam.
Gelmedi. Ya manyak, niye almıyorsunuz şunu? <laughs> Yok çok çık orada.
Arkadaşın katledildi.
Ya manyak, birbirine saldılar maviyi. Mavi de Yin de gelince ikisini bir kesti.
Düşman katledildi.
Julian güzel oynuyor, eline sağlık. <laughs> Yakalandık.
Katledildi.
Sıkıntı yok. Tekrar devam. Clint'e gitmeyeceğim çünkü Clint onu parçalar diye düşünüyorum. Şu mide bir tur daha gideyim.
Düşman katledildi.
Midi bir tur daha kestirdim. Clint'e gitti. Clint'e gitti araba.
Düşman katledildi.
Nereye kaçıyorsun sen? Nereye? Nereye? <laughs> Bak buraya o video, o şeyi ekleyeceğim daha. Buradan.
Takımın kaplumbağayı katletti.
<laughs>
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Kaçamam. 3, 3, 2, 1. Seni kesmeden gitmem buradan oğlum. <laughs>
Buraya kadar.
Ah be.
Özür dilerim. Hala kazanabiliriz. Düşman katledildi.
Düşman katledildi.
Mid kayıp. Düşman YV burada.
Takım arkadaşın bir kule yıktı.
<laughs> Blue'sunu çektik de. Alpa ulti atma ona. Ulti atma, çeni çekil. Ne oldu Gül Hanımcığım? Beğenemediniz mi? Şu Clint'a biraz destek lazım.
Kuleniz yıkıldı.
Ya bu büyücü daha çok toplu TF'lerde, yani takımlarda gidiyor Sıla.
Yanlara dikkat.
Julian çık. Julian çık oradan.
Takım arkadaşın katledildi.
Yeni bekledim. <laughs> Düşsün o, düştü. Nasıl ama? Yeni bekledim. Kule altı aldım. Ah be, bunu random attım.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Kut Osmanlıca bir kelime.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule
Şey demek. Çok.
Düşman katledildi.
Yani onu araştırmak lazım. Benim de tam bilgi sahibi değilim ama.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Kut, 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 <laughs> kurt değil.
Takımın bir kule
Gelmedi. Ya Johnson yanlış oynuyor şu an. Johnson'a oyun yapacak kimse yok. Bir şey var. <laughs> Nereden öğrendim bu edebiyatı?
Geri çekil.
Şimdi sizin için birazdan araştıracağım. Şu maç güzel gidiyor. Çık geri. Zorlama. Kankası geldi. Aha geldi.
Düşman katledildi.
Bunu aldım, kule altı gir kanka.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Şuradan bir Athena çıkalım. Şu an sohbetinize bakamıyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Lan ne oldu? Niye kanca attı bu şimdi? Durduk yere.
Saldırı altında. Düşman Saldır.
Kule kule.
Ne kadar çekici olabileceğimi size
Çık geri.
Geri çekil. Yanlara dikkat.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman
Ya bir tanem çık geri diyoruz sana ya.
Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne. Dın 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 dın.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın. Ya gel kardeşim gel.
Bizde tank sadece Franco. <laughs>
Kaçmaz.
Yani Clint orada çıksaydı onları kule altında keserdik. Çıkmadığı için ah, YV'yi alamadım, çık geri. Of. Ölümcül kancayı gördünüz mü?
Kuleniz yıkıldı. Düşman
Hanabi de kalacaktı o. Hanabi de kalacağı çok belliydi. Ah.
Sabır ver Allah'ım, sabır ver.
Toplanamıyoruz.
Çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Bak Johnson'ı alayım mı kule altı? <laughs>
Kuleniz yıkıldı.
Tam isabet.
Yetişmedi. Kanka kule kule minyon minyon. Minyon. Şu an
Ne kadar çekici göstereceğim.
buna vur. Buna vur kanka.
Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında.
Ya John iyice delirdi de bizimkiler minyon oynaması lazım. Çık geri Alfa.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Minyon oynaması lazım.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ama
Canı kaçmaz.
bak gaza geliyoruz. Çok gaza geliyoruz.
Saldırı altında.
Tüpçü Fikret gibiyiz. Bak bunu aldım. Aynen öyle. Julian güzel topladı orayı.
Katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Bunu aldım kule altı. Bunu da kes.
Buraya kadar.
Bunu da aldım. Bunu da vur. Yok yok tamam.
Kuleniz yıkıldı.
Şımardık da. Toplarız bu oyunu ya.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Clint. Haydi Clint.
Düşman katledildi.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Bende bir şımarma yok. Ben hala devam ediyorum. Onu bunu çekiyorum.
Takım arkadaşın
Abim ne yapıyorsunuz orada? Çık geri.
Çekil. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Baksana X-Pork. X-Sports oyun yapıyor şu an millete. <laughs> Yeve bana oynayacak son insansın sen ya.
Düşman katledildi.
Bak düştün. Lord'a mı girdiler acaba? Saldır lan.
Saldır. Düşman lordu katledildi.
Lord'a girdiler. Cin kayıp, dikkat edin.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Araba geliyor.
Yanlara dikkat. Pusuya dikkat.
Geri çekil.
Geri çekil.
Ya sağlı sollu koridor ittirsek bile işimize yarar da. Şu an şeye kapıldılar. Rahatlığa kapıldılar. Bak şimdi rakip aşağıdan ayrı gittirme yaparsa at kule direkt ikisi de gider.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Bak Johnson geldi.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Baksana Clint'in hasarına. Clint'in hasarı haddinden fazla da oyun yapmıyor. Bak Hanabi aşağıdan ayrı gittirmeye diyor. Kus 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 adamı gör.
Üst kuleniz saldırı altında.
Gus base.
Takım arkadaşın katledildi. Saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Base'e gitmem lazım. Base'e gitmem lazım.
Durdurulamıyor.
Clint korkuyor ya. Çok korkuyor.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Clint korkak oynuyor ya. Clint korkak oynamasa bu oyunu çoktan kazanmıştık.
Sıla yine sen şey yapıyordun ya. Hani biraz daha geliyordun. Onda o da yok.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Şuradan birisini almam lazım. Aldım.
Ne kadar çekici olabilir.
Kes. Çık. Kes onu da. YV'yi de kesin. Süper. Bunu da kesin. Ah be, çekemedim. Hanabi'yi gördünüz mü nasıl çektim? <laughs> At, minyon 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 minyon.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Minyon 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 minyon.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Sağ olun sağ olun, ben sizlerle varım. Çıkar çıkar da. Ne zaman bilmiyorum.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Clint. Clint gel kanka. Ha, TF'ye girdiler yine bizimkiler.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Seri katil.
Saldır. Bu maç bize yazar. Saldır lan. Ah Cansu'nu çek. Lan beni öldürmen sana bir şey fayda etmez. Manyak. Helalim var be.
Bir kule yıktı.
Senin değerini bilmeyenler utansın. Gül.
Saldırı altında.
Bitti oyun. Gus çok güzel oynadılar ya. Hepsi çok güzel oynadı. Ben merak ediyorum kaç puan verdi bana. MVP oldum bak. <laughs> 11-7 ve 73 77 verdi.